Arkadakiler teklesin. Tamam tekrar absent var.
Kanka Doğukan var yanımda.
Evet parti başkanı sağ Bambaşka.
Hazır 7 vur.
Tekle.
Haydi.
Vur öldü çok iyi. Dön Felankon altına Ferek 5'lerle direkt. Bas Ferek 5'ini sollu vur. 5'ler de TP yapıyor vur.
Aleykümselam Cerim hoş geldin.
Çok iyi öldüler. Yürüsene üstüne direkt yürü.
Karus bahçe mage.
Parti geç açıldı amına koyayım böyle. Hep böyle sınama amına koyayım.
Ha.
İlk SC sınavı.
Topluyor.
Acaba Caner klan dağıtsa mı diye şey yapıyorlar.
Drakaris staff girsene kanka arkanda evet.
Evet.
Parazit'te.
Arkada parti baş. Çok iyi. Dön tekrar dön soldan soldan soldan. Çok iyi. Devam et soldan hazır.
No var mı?
Dönüyor. Vur. Vur.
Var.
Vur döndü vur. Solda LRMH var.
Mage PK mı?
Karpatı. Onun canı sıkıldı.
Ahmet'im hoş geldin ya. Sen nerelerdesin ya?
Benle gelsene. Ormana gel beni gör.
CSGO maçı bulana kadar mı geldin yine?
Ben kör attım. Direkt staff'a girsene bunlara. Gerçi köre gerek yok. Gel gel soldan soldan gel. Tamam devam et sağlı. Devam et sağlı gel.
Kaçırmışız kanka.
Vuraç'ı stafflayın. Oğlum Vuraç'ı niye ki stafflıyorsunuz?
<laughs> Hızını aldılar.
Yürü. Oyuna bakın amına koyayım.
Deneyeceğim abi. LR atacağım. Kim kilitlenecek? Aha kilitlendim.
Devam et devam et.
6. Bahriye'yi yeni gördüm kankam vardı yazın
Kimseni.
Gel mi sen buraya?
ya.
Çek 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 beni çek.
Kanka ara ara yapacağız ya.
Bahçe var.
Tam dön bahçeye direkt.
Ara ara bizim meleleri sokmaya hiç oynayacağız ya.
Nerede lan? En arka arka sol taraf herhalde gel.
Fearless Aleykümselam hoş geldin. Oh gececi tayfa geliyor yavaş yavaş.
Direkt meteorla vursana. Vur vur vur. At Ferek 5'e kadar.
İyi iyi.
Erken at.
Tam arka vuracak bize Caner.
Çok iyi oldu.
Vurdu.
Tam soldan bekle, çektim.
Attım an.
Can Berkman'a buraya.
Kit. Oy oy oy.
Oo, iki parti vurdu.
Pardon.
Tekersene benden.
Herkese dağıttı dağıttı bitiyor, ne yapayım?
Hadi lan kime dağıtıyorsun? Yürü sağına direkt. Ferek 5'lerle direkt. Bas Ferek 5'ine vur.
İkinci silmedim ya.
El
FR 45'e mi öldü?
Geri çıksana.
düştü lan.
Geri çek.
Eli düştü lan.
Solumuz geldi geliyor kanka dikkat.
Geri çek. Geri çek. Evet geri gel. Geri gel. Geri gel gelsinler. Yok gelmiyorlar.
Murat abim hoş geldin.
Dönsene oraya gel gel.
O yanlış kişi attı herhalde ya. Gelmedi daha host Murat abim.
%100 açtı o soldaki Price. Soldaki Price'de gelsene. DB atıyor gel.
Hazır 7 vur.
Mana çekti tekle.
Hah şimdi geldi.
Öldü. Gelsene falan koridor. Bir falan atak yapalım ya. Bir dalmayalım toplansınlar ya.
Arkamızı aldım o kaos atma sen.
Dön arkaya direkt Ferek 5'lerle bizim girişe.
Tamam.
Bas Ferek 5'ini vur.
Aleykümselam beyler hoş geldiniz. Doğudan gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Hil atmadı lan Price'ı vur. Yürü hemen üstüne yürü. Ne yapıyorsunuz?
Rice'lar o zaman koyayım. Meşler yaşıyor.
Doğucum teşekkür ettim kankacım.
Kanka adam nasıl bir bağırdıysa kaç diye. Adamlar direkt kaç değil atmadı. Ya bir de kaşar ufalmıyor mu? Bak bak.
Kanka sana topluyor hala.
Aha Olimpos çekti. Olimpos çekti. Evet evet. Bırak Olimpos Olimpos Olimpos. Blink atarsa tekli direkt.
Bir 10k çevirdim kanka ben buraya.
15'e bölündü.
Buraya topladılar Caner. Yanımıza.
Tamam gel ormana doğru gelsene.
Biz mezar atıyorduk o ara.
Aleykümselam beyler hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gel gel. Hola kaldı. Olayı kes direkt arkada. Kaçma kaçma. Olayı kes. Olayı kes. Olayı kes. Dön falan konu altına direkt. Dön kalabalık orası bak. Ufal abi ufal.
Çiftimiz var.
Ufal direkt meteora sağına vur. Çiftlemeye sonra ya. At 45'ine kadar. Tamam bir falan atak gelsene.
Doğudan gelenler hoş geldiniz kankam.
Biraz canını açalım ya. Bu ölmeyecek yoksa.
Biliyorum biliyorum teşekkür ettim Doğucum.
Atele sokan adamdır.
I host. <laughs>
Baş tacı diyorum.
Felankor atak.
Gelene kadar sokan yok ama baş tacıdır evet.
Ne diyorsun ya Doğu?
User left your channel.
Aman aman nereye gerekse kalem parfüm varmış.
Beyler direkt solda meteorlarla yürüsen arkaya doğru bak. Arkaya doğru Patküt'ün kafasına doğru çifle.
Bizde yok kanka, o bizde yok. Bak burada bir şeyler kaldırmamız lazım ya.
Devam et. Vur.
Diyeceğim de çok gidemedik. DB'de atamadım.
Kalabalık orası vur.
Ya bak çakma ben bana vuruyor ya.
Katerina tek.
Ya şu Resbe'yi kessene ya.
İçindeki biri staff kesin.
Ne yapıyorsun ki güzel kardeşim?
Aldım ben o kanka. Öldü.
Tek başına yere vuruyor ya.
Neye kase vur yine?
Tekle onu tekle tekle tekle.
Bir ön çevirdim ben olsun.
Tamam Felankor'a devam et. İç çek al Felankor atak ver.
Ben nasıl gidiyorum ya?
Kahvekten uzak bir kan. Beyler doğudan gelenlere baş tacı almadık mı ya?
Beyler direkt buradan önümüze bak. Çitin oradalar. Hiç direkt çitin kafasına vursak hepsini değer.
Alt taptaki farmerlar. Dinleyenler. Alo.
Bekle.
Bir saniye bekleyelim de bir saniye geç attım.
Sol getiriyor. Direkt dön soluna. Dön soluna. Dön meteorla dön.
Allah
Geldi.
Arka doğru bak. Yürüyor.
Allah.
Çaprazdan vur.
Neymiş ya bu?
At 45'ine kadar.
Baş tacı aldık aldık aldık.
Tamam geri çık Felankor atak ver.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ufalın beyler ufalın.
Adamsınız adamsınız. İyi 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 iyi.
Ya Fatih'ten girsek delmez miyik bunları?
İyi, buna alışacağız alışacağız. Baş tacı dediğimizde evet.
Onları deleceğiz deleceğiz. Siz atak kesmesenize bu. Atak kesmeyin.
Kalp beyler hoş geldiniz.
Atak kesmeyin bekleyin. Ufalın. Ufalım olmayan şey fazla olan bir manyetiğe versin beyler.
At rit at rit taso baba. Seçiyi.
Attım kanka.
Atmadı.
Ufalın beyler ufalın.
Sen
Atamıyorum kanka, attım.
Seri ufalın çekeceğim ben.
Felo'yu buraya.
Dedim.
Tamam ufal. Canberk TP yap çabuk.
Çek kanka. Tamam tamam yeter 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 oğlum tamam.
Basın mananızı.
<laughs> Yeter bu kadar oğlum, Allah Allah.
Soldan gelsene benimle. Gel direkt soldan. Ağaçların içinden bak. Sol sol. Buradan alo. Beni kaybetmeyin yürü.
Burada bir şeyler kaldırmamız lazım.
Direkt sağlı gel buradan. Meteorlarla önüne hazır. Tam yola. Vur.
Ne oluyor lan? İçimizde var.
Vur vur.
Ya atak yapanlar.
Tamam hepsini ölecek. Vur vur. At ferek başına kadar. Tamam Felankora buradan atak versene. Buradan atak ver.
En sondaki Billy gördün mü hazır? 7 vur.
Evet evet evet. Tekle direkt canlar. Vuruyorsun çok iyi. Devam et. Bırakma atak kesme atak.
Sağındaki Billy hazır. O da 7 vur. Çift skill tekli 18 gerekirse.
Tekle. Direkt soluna direkt meteorla. Arkaya doğru yürüsene bir tık hazır. Vur. Kafa attılar lan vur.
Sağlam vur kanka. Pressersik bir tanesi.
Kalabalık orası vur.
Kalkması lazım evet.
At ferek. Direkt başını at. Tamam içini stafla geri çık.
Aldım o içine geldiler.
At küt. Bırakma bırak. Kör attım ben kaçma şimdi. Kaçma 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 kaçma.
960.
Tamam Felankor atak ver yanımdan gel. Ufal ufal ufal.
Bugün Ali Baba'ya gittim, nasıl geldiniz?
Ufal felo atak ver. En sola gideceğiz. Bak iç içe kal yanıma gel. Beyler gelin yanıma gözünü seveyim.
Okuyacağım Tuğberk'im bir dakika PK'dayım.
Kimi görüyorsunuz orada? Dön direkt sola arkaya doğru Patküt'ün kafasına hazır. İyice arkaya doğru meteorla vur.
Priestlik. Aldım oka kanka. Sağlam vur. Ölmeyin lan. Yine Ferollik.
At verek başına kadar. Feroz kışkırtma çekiyor bana ya.
Subside için.
Yarın YouTube'a atacağım.
Sözünü dinlemiyor Tahsin yalnız ha.
Efendim?
Çık.
Ölmeyin diyorsun ölüyor.
Kafan kör. Stafflasana içine beyler. Perfect kaldı. Tamam devam et Felankor'a.
Felo felo kutuyu alacağız.
Ha alacağız.
Abimi çok sevmişler lan. Baba'ya gittim.
Felo al lan, al kutuyu herkes şu an.
Beyler sola direkt verek başlarla buradan.
Ha şu şey içmeye gittiniz yer.
Bas verek başına vur. Hiç yürümene gerek yok vur.
İçmeye gittiğiniz yer anladım.
At künova devam Felankor'a. Devam devam devam.
Abim bir yere gittim müdavim olur ya. Tuğberk'im.
Ufalım beyler. Ufalım lütfen seri ufalım.
Aldım kanka için geldi.
Tamam içini stafflasana. Staffla içini.
Tor atamadı şimdi attı.
İçini staffla. İçini staffla.
Subside için.
Kıpırdamadan dağılmadan ya. Yakamoz kaldı bak solda varıyor. Kes.
Gitme kanka onu.
Parti başkanına dönsene bir anda. Parti başkanına gel.
Tutamadım onu ben.
Beyler ben çekeceğim şimdi sizi lütfen.
Caner Tekin aldım ben seni 10K çevireceğim.
Tamam kaçsanız da bizim girişe doğru geri çıkın.
Çevirdim toplu 10K.
Bizim girişe doğru geri çık.
Geri çık. Canberk alttan al çabuk buraya.
Ne içiyoruz?
Çabuk çabuk çabuk.
Ne istersin kanka? Doğukan Ahmet'ime bir tombul Efes alalım.
Tam soldan gel benimle. Yürüsene soldan. Yürü yürü. Sol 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 sol. Follow beyler. Follow yürü.
Bir tombul Efes bir de kanka tuzlu fıstık.
Temiz geldi.
Tamam yürü. Direkt çiftli önüne hazır. Arkaya doğru. Sol arkaya doğru. Sol arkaya doğru. Vur.
Ne güzel lan, herkes boğma rakı değil mi?
Tamam Felo'yu tutsana. Atak yapsana buradan. Felankor atak yap.
Ahmet'ime boğma rakı da yakışır ha. Fero'nun alt niye
Eyvallah.
Kıpırdamadan, dağılmadan, dağılmadan.
çok kalabalık kanka.
Evet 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 dağılmadan, dağılmadan, dağılmadan.
Daha da çok fena mage.
Direkt Ferek 5'lerle soldan bak. Direkt soldan basacağız hazır.
Dönmedi.
Tamam bekle.
Geldi.
Hazır diyor.
Restoration'si.
Döndü.
Döndü.
Tamam bekle hazır ol. Direkt Ferek 5'lerle aynı anda. Bas Ferek 5'ini.
Bir 10 aldım ben ya bu arada yalandan.
Vur 3 parti var orada vur.
Sağlam 960. İçimize no G bir ha sen donk. Hepsi birleşti mi lan onların?
Bakalım.
Yo. Devam etsene Felankor'a. Felankor ölecek. 30 çalışsana buradan. 30 çalış. Çift 33. LRK 5'ini falan at. Çift 30 çalış canlarını açalım. Encir kimlerde var?
Bizde var.
Tamam gel, gel direkt Encir'e. Gel gel gel. Sağlı bak. Hafif sağlı ortala. Gel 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 yanıma gel. Aynen böyle. Bas direkt Encir'e. Vur kafana doğru.
Oy vur.
Vur kafana doğru. Vur. 10 parti var.
Ben de vuruyor.
Aldım onu, ölmeyin lan.
Ben de attım onu.
Of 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 of. Kanka 9 şey çevir. Restore çevir. Ben de attım yetiştiremeyeceğim.
Vur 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 vur.
Restore sil, restore sil, restore sil.
Restore.
Sil restore sürekli.
Yanıma gel. Sağlı 30 çalışsana. 5 parti var. Bak yanıma gel. Yanım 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 yanım. 33 çalış.
Öyle ölüyor.
33 çalış. Tamam 33 çalış.
Aldım yok ha buraya.
Nova'da önce 33 çalış. Arkaya doğru. Direkt aynı anda hazır. Vur. Oğlum Iron
Üf, Euro
Rof attı lan. Sağlam vur,
parti attı amına
MKK.
sağlam vur, sağlam vur.
koyayım. Vur vur. Vur 10 parti var. Değsin var amına.
Aldım. Oy oy oy.
Öldü lan herhalde.
Yani biraz. Staffla şimdi direkt NKS var. Warrior. Dalma gel. Only Black Jack var gel. Kafana ileri kör attım. Direkt klan başkanı. Klan başkanı bırakma. Kes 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 kes. Sağlı girişe doğru dönsene direkt dön. Direkt staffla şu Francesco'yu.
Kimin aldığını görmedim kankalar ya. Rofnek attı falan.
Kes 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 kes.
Ben Nova atacağım derdim öteki de.
Bunlar dağıldı ki amına koyayım.
Hangi parti aldı?
Dönsene sola.
Şarap gider, hava soğuk demiş. Etil alkol de gider.
Vallahi Iron Carter iyi yani.
Kanka bu kolonya içer Ahmet'im benim ya.
Yol, Ragnarok,
Bayağı iyi.
Ben...
Biloga,
Onun daha üstü yok lan.
Mesela nasıl 7 kişi oynuyor Berk'im?
Mele Parti.
<laughs>
Evet. Aa sağ meçler.
Tam
Koş koş koş. Direkt 60'larla yürü. Vur. At kilo bak 5.
Aldım 2.
10 erken attı o. Vur vur.
<laughs> Acaba ne kadar
alsaydık kutuyu var herkes alev gibi.